Böylece el yordamıyla ilerlemeye devam ettim. Geminin ön tarafına doğru yürüyordum. Nesnelerden çıkıp üstüme gelen ve gitgide şiddetlenen ışık gözlerimi iyice kamaştırmıştı sanki. Neredeyse canımı yakıyordu yıldızların bu kireç beyazı, gözümü alan ışığı. Oysa ben gölgelerin içinde bir yerde bir şilteye uzanıp gizlenmek istiyordum. O parıltının kendi üzerimde değil, tepemde, başka nesnelerde yansımasını istiyordum. Tıpkı karanlık bir odadan dışarıdaki manzarayı seyretmek gibi. Halatların üzerinden düşe kalka atlayıp, çelik tel rulolarının yanından geçip buruna vardım. Aşağıya bakınca geminin baş tarafının karanlığa nasıl daldığını ve erimiş ay ışığının nasıl köpürüp de iki yana fışkırdığını gördüm. Saban, kapkara kabaran toprağın içine bir dalıp bir çıkıyor, ben de doğanın yenilen gücünün bütün acısını çekiyor, bu ışıklı oyunda dünyevi gücün bütün keyfini tadıyordum. Ve seyrederken zaman kavramını yitiriyordum. Bir saat mi olmuştu ben böyle duralı, yoksa yalnızca birkaç dakika mı? Devasa bir beşiğe benzeyen gemi inip kalkarken beni de zamanın ötesine götürüyordu. İçimde bir yorgunluk doğduğunu hissedebiliyordum. Yalnızca şehvete benzeyen bir yorgunluk. Hem uyumak, düş görmek istiyordum, hem de bu büyüden çıkmamak, tabutuma gitmemek. Ayağımın altındaki halatı yokladım. Oturdum ve gözlerimi kapattım. Ancak gözlerimin içi karanlık değildi. Çünkü hem onların hem benim üzerimden gümüş bir parıltı akıyordu. Aşağıdan denizin tatlı ışırtısını hissediyordum. Tepemde ise dünyanın beyaz akıntısı sessiz tınısıyla geçiyordu. Bu hışırtı yavaş yavaş kanıma doldu. Kendimi hissedemez oldum. Duyduğum kendi soluğum muydu, yoksa geminin uzakta atan yüreği miydi, bilemiyordum. Gece yarısı saatlerinin bu bitmek bilmeyen uğultusuna kapılıp gittim. Yanı başımdan gelen hafif kuru bir öksürük beni yerimden sıçrattı. Neredeyse beni kendimden geçiren o düşten uyandım. O ana dek kapalı duran göz kapaklarımı açınca gözlerim bembeyaz ışıklardan kamaşarak yavaşça aralandılar. Tam karşımda, bordanın gölgesinde bir gözlüğün parıldadığını görür gibi oldum. Sonra da kalın, yuvarlak bir ışık, bir piponun ateşi göründü. Belli ki oraya otururken sadece aşağıya, geminin burnunun yardığı suların köpüklerine ve yukarıdaki güney yıldızına baktığım için orada sessizce oturmakta olan bu kişiyi fark etmemiştim.
Hiç düşünmeden, daha kendimi tam olarak toparlayamadan Almanca olarak özür dilerim dedim. Rica ederim diye Almanca olarak yanıtladı beni karanlıktan gelen ses. İnsanın karanlıkta hiç tanımadığı bir insanla böylece hiç konuşmadan yan yana oturmasının ne kadar tuhaf ve ürkütücü bir şey olduğunu anlatmak imkansız. Ben nasıl ona gözlerimi diktiysem, karşımdakinin de gözlerini bana dikmiş olduğunu hissettim ister istemez. Ancak başımızın üstünde ışıl ışıl yanarak akıp giden ışık öyle güçlüydü ki, kimse kimsenin karanlıktaki silüetinden başka bir şey görecek durumda değildi. Yalnızca adamın soluğunu duyar gibi oldum. Bir de piposundan çektiği derin nefesleri. Sessizlik dayanılır gibi değildi. İçimden kalkıp gitmek geldi. Ama bunun kabaca ve damdan düşer gibi olacağını düşündüm. Ne yapacağımı bilemediğim için bir sigara çıkardım. Kibrit tıslayarak yandı. Bir saniye boyunca o daracık mekan aydınlandı. Gözlüğün arkasında yabancı bir yüz gördüm. Daha önce gemide hiç görmediğim bir yüz. Ne yemeklerde ne de koridorlarda. Ansızın parlayan alev gözlerini mi acıttı yoksa bir yanılsama mıydı bilmiyorum ama karşımdaki yüz ürkütücü bir biçimde çarpılmış göründü gözüme. Karanlık bakışlıydı. Cine benziyordu. Ama ayrıntılarını açık seçik görmeme fırsat kalmadan belli belirsiz aydınlanmış olan o yüzü karanlık yeniden yuttu. Adamın yalnızca silüetini görebildim. Karanlığın içine gömülmüş bir karaltı olarak. Ara sıra da boşlukta asılı gibi duran piponun ateşinin yuvarlak, kırmızı halkasını görüyordum. İkimiz de konuşmuyorduk. Bu sessizlik, tropiklerin havası gibi boğucu ve bunaltıcıydı. Sonunda artık dayanamadım. Ayağa kalkıp kibar bir sesle iyi geceler dedim. İyi geceler diye karşılık geldi karanlıktan. Boğuk, sert ve paslı bir sesti. Binbir zorlukla palangaların arasından direklere sürünerek ilerledim. O sırada arkamdan bir ayak sesi duydum. Aceleci ve güvensiz bir ayak sesiydi. Az önceki kişiydi. İstemeden durdum. Yanıma yaklaşmadı. Karanlıktaki yürüyüşünde korku ve sıkıntıya benzer bir şey hissettim. Özür dilerim dedi. Sonra telaşla, sizden bir ricam olacak. Ben kekeledi. Çekiniyordu. Bu yüzden de sözlerini sürdüremiyordu.
Benim burada saklanmam için nedenlerim, çok özel nedenlerim var. Yastayım. Güvertedeki insanlardan uzak duruyorum. Yani sizden değil tabii. Yo, yo, sizden ricam beni burada görmüş olduğunuzu gemidekilere söylemezseniz minnettar kalırım size. İnsanların arasına karışmamı engelleyen kişisel nedenlerim var. Evet, yani geceleri burada birinin, yani benim bundan söz edecek olursanız ben çok güç bir duruma derken sözcükler boğazında kaldı. Adamı içinde bulunduğu zor durumdan kurtardım. Ricasını yerine getireceğime dair söz verdim, el sıkıştık. Sonra kamerama gittim. Derin, nedense karışık ve çeşitli sahnelerin birbirine geçtiği derin bir uykuya daldım. Sözümü tuttum ve gemide hiç kimseye o tuhaf karşılaşmadan bahsetmedim. Oysa içimden bu tuhaf olayı anlatmak geliyordu. Çünkü gemi yolculuğunda en ufak bir şey hadiseye dönüşür. Mesela ufukta görünen bir yelken, sudan dışarı sıçrayan bir yunus balığı, yeni fark edilen bir flört, önemsiz bir şaka. Öte yandan bu sıra dışı yolcu hakkında daha çok şey öğrenmek için yanıp tutuşuyordum. Onun adını öğrenebilir miyim diye yolcu listesini araştırdım. Onunla ilişkisi olabilecek yolcuları bulabilirim diye herkesi inceledim. Akşama kadar sinirli bir sabırsızlık pençesine aldı beni. O adama yeniden rastlayabilir miyim diye akşamı zor ettim. Gizemli, psikolojik şeylerin benim üzerimde adeta ürkütücü bir gücü vardır. İpuçlarını bulmak için neler vermem ki? Tuhaf insanların sadece varlıkları bile onları tanımak için yanıp tutuşmama yeter. Bir kadının bir şeyi elde etmek için yanıp tutuşması gibi. Gün uzadıkça uzadı. Bitmek bilmedi. Erkenden yattım. Gece yarısı uyanacağımı, bu işin beni uyandıracağını biliyordum. Gerçekten de bir önceki gece uyandığım saatte uyandım. Saatin fosforlu kadranında akreple yelkovan üst üste gelmiş, ışıklı bir çizgi oluşturmuşlardı. Bunaltıcı kamaramdan çok daha bunaltıcı olan geceye çıktım telaşla. Yıldızlar dün geceki gibi parlıyorlardı. Sallanan geminin üstüne ışıklarını salıyorlardı. Ta yukarıda, güney yıldızı da alev alev yanıyordu. Her şey dünkü gibiydi. Tropiklerde geceler de, gündüzler de bizim oralarda olduğundan çok daha birbirinin aynıdır. Ancak benim içimdeki bu yumuşak, kabaran, hayali heyecan dünkünden farklıydı. Beni rahatsız eden, aklımı karıştıran bir şey vardı. Bu şeyin beni nereye götürdüğünü de biliyordum.
Burun tarafındaki o siyah kütleye. O gizemli adamın yine kıpırdamadan orada oturup oturmadığını merak ediyordum. Yukarıdan geminin çanının sesini duydum. Bu beni harekete geçirdi. Adım adım, gönülsüzce ama yine de karşı koyamadan o tarafa yöneldim. Bodoslamaya daha henüz varmamıştım ki uzakta kırmızı, bir göze benzer bir şeyin parladığını gördüm. Pipo. Demek ki oradaydı.